İndikatör hissesi demiştim değil mi? Ama oldu bayağı. Zaten bu yükseldi de zaten bildiğim kadarıyla. Bak yükselmiş. Bu indikatör hissesiydi arkadaşlar. Yükselmiş. KATMR şu anda hala çok pahalı değil. Ama tabii buradan bütün parayla alınmaz. Çünkü biraz yükseldi. Bir bakayım ben de. Bir bakayım. Evet. Piyasa aralığına girmiş. Ucuzdu bu hisse. Şimdi piyasa aralığında. Dirence gelmiş. Bir ara hatta çok da iyi yer görmüş. Yani şimdi Katmer'le ilgili olarak şunu söyleyeyim. Piyasa aralığında dalgalanacak burada. Düşer çıkar. Her şey olabilir. Hedef yok şu anda. Yani kısa vadede yok. Orta uzun vadede var. Biraz bekletebilir buralarda. Dalgalı gözüküyor. Beklenir de yani. Endeks iyi olduğu sürece beklenir. Bak Katmer'in piyasa aralığı şu şimdi. Kısa vadede. Yeni alacaksanız bütün parayla girilmez arkadaşlar. %10 altta desteği var. Yukarıda da yine %10 görebileceği direnç seviyesi var. %20'lik bandın içine girmiş. Piyasa aralığında şu anda ucuz değil bakın. Piyasa aralığında. Ucuz diyebilmemiz için piyasanın altında olması lazım. Şu anda bu hisse piyasanın altında değil. Değerine gelmiş. Değerine gelmiş. Ama pahalı bir hisse de değil. Çok pahalı değil. Yükselişi devam eder bunun. Eğer acelen yoksa bunu beklet. 3,5 falan görünüyor zaten. Orayı kırarsa o zaman kopacak zaten. Olay değişecek yani. Şimdi Katmer'le ilgili olarak bu analiz devam ediyor bak. Orta uzun vadede çok daha iyi yeri var. 15'i yokmuş da 3,5-4'ü varmış. Bak pardon, yanlış görmüşüz biz bunu. Ben az önce baktım da yanlış görmüşüm. Bunun 3,5 lirası 4 lirası var. Şu anda da aynı gördüm. Orası kritik yer. Orayı kırarsa bir yerlere gidecek. Kıramazsa oralarda biraz oyalanacak görünüyor. Yani KATMR hissesini eğer aldıysan aşağıdan ucuzdan 3,5-4 liralar civarında oralara kadar beklenir ki gitmiş oraya da. Bak 3,5'a gitmiş zaten bu hisse. Tekrar giderse oralara gidecek. Orada riske atabileceğin bir miktarla bırak. Çünkü biraz buralarda oyalanacak gözüküyor. Ben şimdi Katmer'le ilgili olarak şunu söyleyeceğim. Bu hissenin yani 3,5-4 lirası var yine. Oraları görür bu hisse. Görecek de yani. Ama her zaman düzeltme de yapar. 2 lira. Kötü yeri 2 lira olmuş da 2 liranın belki biraz altına sarkar mı? Yani 1.75, 1.80'e düşebilir. Daha önce 1.5 yazmışız. Da kalsın bence, bu analiz devam ediyor. Şimdi bak. KATMR hissesi 2 lirayla 4 lira bandında. Tamam mı? Piyasa aralığı bu. Bu hisseyi 2 lira ve altından alacaksın. 3,5-4 liraya satacaksın. Yani bu hissenin piyasası bu.
Şu anda da orta fiyatta. Yeni alacaksanız paranızın %25-30'uyla gönül rahatlığıyla girebilirsiniz. Kalan paranızı 2 liraya düşerse diye ayırırsınız. 2 liraya, 1,5 liraya düşerse alırsınız. Buradan %30'la oynayabilirsiniz. 3,5-4 lirayı da bekleyebilirsiniz. Görmüş, orayı daha önce görmüş, tekrar görürse oraları görür. Başka bir şey şimdilik gözükmüyor. Zaten para da kazandırmış hisse. Yani bak kaç paraya düşmüş? 1,5 liraya demişiz biz. 1,60'a düşmüş. Oradan yükselmiş zaten bak. Bunun çalışması bile devam ediyor. Yani olay bu. Anladınız mı? 1,5 liradan alacaktınız. 3 liraya 3,5 liraya satacaktınız. %100 kazanç sağlayacaktınız. Daha da bulaşmayacaktınız. Düşerse tekrar alırsınız. Evet. Çalışması devam ediyor. Önceki çalışmayı da izle bence. KATMR hissesi 2 lirayla 4 lira bandında. Başka bir şey yok. Buradan işte 4 liraya, 3,5 lira bence. 3,5 liradan sonra dikkat et. Evet, başka hisse alalım. Orada ver, aşağı para ayır. Tekrar düzeltme beklenir orada çünkü.